Evet arkadaşlar, merhabalar. Harika bir e, ekşili köfte yaptık. Bakalım nasıl yaptık, hep birlikte görelim bakalım. Buyurun. iki litre tenceremize su koyduk. Ocağımızın altını açtık. Kaynamasını bekleyeceğiz. Tabi bu kaynarken biz diğer hazırlıklarımızı yapacağız. Tepsimizi unladık. E, yetmezse daha sonra un ilavesi yapacağız. E, tepsimiz bu şekilde hazır bekliyor. E, burada bir baş soğanı rendeledik ve buna e, bir e, Türk kahvesi fincanı temizleyip yıkadığımız pirincimizi katıyoruz. Yarım kilo kıymamız var. Kıymamızı da aldık. Bir e, çay kaşığı karabiber. Tuzunu daha sonra ayarlayacağız. Şimdilik bir çay kaşığı tuz. Yumurtanın beyazını yabana gitmesin diye karıştıracağımız köftemiz için oraya aldık. Sarısını ayrı bir tencere aldık. Bunu yoğurtla buluşturacağız. Daha sonra unlu iç, e, şeyimizi yapacağız. E, pirincimizi, soğanımızı, karabiberimizi, tuzumuzu, kıymamızla ve yumurtanın beyazını buluşturuyoruz. Güzelce yoğuruyoruz. Dilerseniz bu e, ekşili köftede e, pirinç yerine e, köftelik bulgur da kullanabilirsiniz. Onun, onun da lezzeti güzel oluyor. Hoşuma gidiyor benim. Sadece üç dört dakika yoğurduk. Artık e, köftemizi yuvarlamaya hazırız. Şu şekilde elimize alıyoruz ve yuvarlayarak şu şekilde unladığımız tepsiye bunları yavaş yavaş atıyoruz. Bu şekilde e, köftelerimizi unluyoruz. E, köftelerimizi hazırladık. Şimdi e, yumurtamızla yoğurdu buluşturacağız. Daha önce yaptığımız kavanozda yoğurt videomuzu izleyebilirsiniz. Buradan yaklaşık e, üç kaşık yeterli böyle tepeleme. üç kaşık yoğurt koydum. E, bu şimdi bekliyor koysun. Daha sonra yarım limon sıkacağız. Limonu da bunun içine koyacağız. Kaynadı. Artık köftelerimizi yavaş yavaş şöyle suyla buluşturuyoruz. Hepsini bir yere atmadan tek tek şöyle. E, unumuzun kalanını ne yapıyoruz? E, terbiyesi için e, yoğurt, e, limon ve e, yumurta sarısıyla buluşturuyoruz. Bu kadar un terbiyesi için yeterli gelecektir, kıvamını alması için. Yarım limon yeterli oluyor. Limonumuz küçük olduğu için biz bir limon sıktık. Onu da ne yapıyoruz? Karıştırıyoruz. Evet, görüyorsunuz yaklaşık bir on beş yirmi dakika e, pişti. E şimdi e, terbiyesini e, alıştırarak e, suyla şu şekilde alıyoruz ve şu şekilde çırpıyoruz. E, e, ısı farkının olmaması gerekiyor. Çünkü ısı farkı olursa kesilir. Bu şekilde ikişer kaşık ikişer kaşık alıp karıştıracaksınız. Bayağı bu işlemi biraz tekrarlamanız gerekiyor. Kesilmemesi için. Yoksa terbiye ne yapar? Kesilir.
Tencerenin ısındığında bu e, karıştırdığınız terbiye karıştırdığınız tencerenin de ısındığını hissetmeniz gerekiyor. Yani şey aldığımız yemeğin sıcak suyuyla. Böyle yaptığımız zaman ne olacak? Kesilmeyecek. İki kaşık daha koyalım. Bu kadar yeterli. Karıştıralım bir. Daha sonra şu şekilde içine dökerken de karıştıra karıştıra dökeceksiniz. Biz e, yaklaşık e, bu yemeğe üç çay kaşığı tuz attım ben toplamda. Kaynarken de içine iki çay kaşığı attım. E, şeyler, e, köfteler pişerken. Bu şekilde karıştırdık ve bir on dakika daha bu şekilde e, kaynatacağız. Daha sonra ocaktan indirirken nanemizi atacağız. Yaklaşık on dakikada e, terbiyesiyle pişirdik. İyice özümsedi ve biz bol naneli sevdiğimiz için naneyi böyle biraz ben fazla atacağım. Şöyle yaklaşık üç çay kaşığını geçti. dört, dört, dört beş çay kaşığı oldu. Bu şekilde naneyle de karıştırıyoruz. Altını kapatıyoruz artık. Bundan sonra yemeğe hazır. Ee, yaklaşık bir otuz dakika içinde ne yaptık? Pişirme işlemini bitirdik. Ekşili köftemiz hazır. Afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, yorumda bulunmayı unutmayınız. Teşekkürler.